Abonelere özel ilk ders videomuza, ilk kemençe ile ilgili videomuza hoş geldiniz. Abone olduğunuz için tekrardan hepinize teşekkür ederim. Bu şekilde sizler için dersler planlayacağım ve paylaşacağım ve kemençenin ipuçlarını sizlere göstermeye çalışacağım. Bugünkü eserimiz çok sevdiğim bir eser. Davut Güloğlu ve Bizim Gönlü'nün söylediği Çaresi Bulunmuyor adlı eser. Önce bir çalacağım, daha sonra solfejini yaparak yakın bir planda sizlere parmaklarımı göstereceğim. Eser şu şekilde. Bilerek nakarattan girdim çünkü şarkılar genelde nakarattan başlar arkadaşlar. Şu şekilde giriş kısmımız. Fa fa mi fa mi re re mi re do. Bir kez daha yapıyorum. Fa fa mi fa mi re re mi re do. Mi re'yi bağlı yapabilirsiniz. Mi re do ya da mi re do ayrı da yapabilirsiniz. Fa fa mi fa mi re re mi re do. Mi mi re mi re do do re do si. Devamı. Mi mi re mi re do do re do si. Sonrası. Re re do re do si si do si la. Aslında merdiven olarak gibi yani. Yavaş yavaş aşağı doğru düşüyor. Sonrasında do do si do si la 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 la. İlk önce fa ile başladı mesela. İlk cümle fa ile başladı. Fa fa mi fa mi re re mi re do. İkinci cümle mi ile başlıyor. Mi mi re mi re do do re do si. Sonra mi'nin bir altı re ile başlıyor. Re re do re do si si do si la. Sonra re'nin de bir altı do ile. Do do si do si la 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 la. Bu şekilde. Şimdi giriş kısmına bakalım. Sol sol fa sol fa fa diyez basıyorum burada. Sol sol fa sol fa mi mi fa mi re.
Fa fa mi fa mi re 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 re. Sol sol fa sol fa mi mi fa mi re. Fa mi re derken fa naturale geri geliyorum bakın. Girişte fa diyez, devamında natural. Fa normal fa yani. Sol sol fa sol fa mi mi fa mi re fa fa mi fa mi re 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 mi fa sol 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 fa sol fa mi mi fa mi re fa fa mi fa mi re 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 re. Sonra başa dönmüş gibi, nakaratı çalarmış gibi yapıyoruz burasını. Fa fa mi fa mi re re mi re do mi mi re mi re do do re do si re re do re do si si do si la do do si do si la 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 şeklinde tekrar, özür dilerim, tekrar nakarat. Aynı yer yani. Fa fa mi fa mi re re mi re do mi mi re mi re do do re do si re re do re do si si do si la do do si do si la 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 la. Bazen solfejler çok uzun olduğu için hiç ara vermeden yapmaya çalıştığımda böyle bazen takılabiliyorum. Kusura bakmayın az önce olduğu gibi. Şimdi biraz daha yaklaşıyorum kemençeyle. Notaları yavaşça tekrardan söylüyorum. Fa fa mi fa mi re re mi re do mi mi re mi re do do re do si re re do re do si si do si la do do si do si la sol la si do re yapabilirsiniz geçiş için. La sol la si do re fa fa mi fa mi re re mi re do mi mi re mi re do do re do si re re do re do si si do si la do do si do si la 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 la. Şimdi giriş kısmı. Sol sol fa sol fa mi mi fa mi re fa fa mi fa mi re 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 mi fa sol. Sol sol fa sol fa, buradaki fa fa diyez. Sol sol fa sol fa mi mi fa mi re, buradaki fa fa natürel. Fa mi re fa fa mi fa mi re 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 re. Şimdi nakarat gibi devam edeceğim. Fa fa mi fa mi re re mi re do mi mi re mi re do do re do si re re do re do si si do si la do do si do si la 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 şeklinde şarkımızı mükemmel bir şekilde çalışıp çalabiliriz. Tekrardan sayfama, kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde sizlere özel videolar inşallah gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Farklı bir ders videomuzda inşallah görüşmek üzere.